Siz ikiniz birlikte, sen de tek dolaşın, tamam mı? Bahçede her yeri kontrol edin. Burada kuş bile uçmayacak, tamam mı?
Anlıyorum. Biliyordum öyle olduğunu.
Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin.
Buyurun.
Ee, benim siparişlerim gelecekti. Daha gelmedi mi acaba?
Ne siparişi?
Ee, Sadullah Baba'nın oğlu Tarkan Bey'in beslenmesi için verdiğim özel siparişler. Sadece organik yiyecekler satan özel bir dükkandan sipariş ettim de. Tarkan Bey'in öğle yemeğini hazırlamam lazım. Ama kaç saat oldu hala gelmediler. Telefon da ettim. Çoktan yola çıktı dediler.
Yok. Henüz öyle bir gelen olmadı buraya. Siz içeri dönün, biz gelince alırız siparişleri.
Ee, yok, olmaz. Benim teker teker hepsini kontrol etmem lazım. Tarkan Bey'e yanlış bir şey yedirirsek Sadullah Baba çok kızar sonra, değil mi? Ee, o zaman şöyle yapalım. Ben şimdi eve kadar hiç boşu boşuna yürümeyeyim. Sizin bu güvenlik kulübesinde oturup bekleyeyim. Zaten neredeyse gelir siparişleri. Hı? Hı. <laughs>
Bir saniye.
Ay Allah, nerede kaldı bu siparişler? Uf, burası da amma soğukmuş yahu. İyi siz hasta olmuyorsunuz burada vallahi. Sıcak bir şeyler içsek hiç fena olmaz aslında. Hadi sana zahmet. Evden iki çay al da gel bize. İçelim de içimiz ısınsın biraz. Kapıdaki diğer arkadaşa da sor. Belki o da içer. Hadi ama ya. Çok üşüdüm. Hem çayımızı içerken biraz sohbet de ederiz. Birbirimizi daha yakından tanıma fırsatımız olur. Sonra da her gece burada buluşup daha çok çay içeriz. Daha çok sohbet ederiz. Daha çok tanışıp kaynaşırız. Ha? Hadi. Benimki açık olsun. Ben burada bekliyorum. Hı?
Kertenkele. Kerem. Kastamonulu kertenkele Kerem. <laughs> Evet oldu. Neyse. Bu siparişler gelmeyecek herhalde. Ben eve döneyim en iyisi. Tarkan Bey'e de hamburger falan söyleriz artık. Kolay gelsin. Eline sağlık canım. Zahmet oldu.
Yavuz Amir'in telefonu.
Aa, merhaba, ben Pınar. Ee, Yavuz Amir'e bir haber ulaştırmam gerekiyordu benim.
Bana söyleyebilirsiniz. Ben kendisinin yardımcısıyım.
Ee, mafya babalarının listesine kendisinin bana söylediği ismi de ekledim. Ona haber verecektim.
Tamam, harika. Ben kendisine iletirim bu bilgiyi.
Tamam, çok teşekkür ederim. İyi günler.